Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Yiğit Edits, Yiğit Edits varmış. Ee, Yiğit Edits'e giriyorum. Yiğit. Ee, dur bakayım. Edits herhalde aynen. Edits bin dokuz yüz üç. Alt tire nerede kardeş? Ee, Edit. Edit bin dokuz yüz üç. Tamam kardeş, seni yazdım. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir saniye beyler. Ee, Resul, Resul yazıyorum beyler. Sonrasında Asyon Fan. Sonrasında Mami B S altmış dört. Naz işte. Beyler bir dakika, peş peşe yazmayın, göremiyorum. Can bekle. Can'ı yazalım. Can neredesin? Can K Z K nokta. Sonra Resulü katmıyorum beyler. Bir dakika beyler. Bir saniye arkadaşlar. Doruk Foot. Foot. Remzi Muratoğlu.
Remzi Muratoğlu. Osman Online. Sonra X-Raven. X-Raven Ben e, Talha. Bekle, bunu birleşik yazayım. X-Raven Talha'yı yazdım. Sonra e, beyler e, çekilişe katılmak için arkadaşlar e, abone olup like atmanız gerek. Arkadaşlar lütfen like atın şu anda. Yok kanka, tek bro bro Brawl Pass çekilişi kanka. Tek Brawl Pass, Brawl Pass Plus değil. E, beyler e, katılmak için arkadaşlar abone olup like atmanız gerekli. Muhammed Zeki Tolar. Onu da yazayım. Aleykümselam F P S Tex Wolf. Bekle, Tex Wolf. Okey. Ee, şeyi yazayım. Muhammed Muhammed Zeki Tolar. Okey. Ee, başka kim var? Sadece Galatasaray bin dokuz yüz beş. Galatasaray bin dokuz yüz beş. Okey. E sonra arkadaşlar çekilişe katılmak için abone olup like atma, like atmanız yeterli. Bir de katıldım yaz, yazacaksınız. M K var. Bir dakika lan.
M K yazdım. Sonra arkadaşlar abone olup like atıp bir de e, chat'e katıldım yazmanız yeterli. Sonra beyler e, katılmak isteyen başka kim var? Remzi sen niye çıkıyorsun? Çıkıyorsan seni sileyim o zaman beyler. E, silelim Remzi. Remzi çıkıyor musun kesin? X-Rayven dur. Aleykümselam Selin, hoş geldin. Bekle, Selman oyunda yazacağım. Bekleyin beyler bir dakika. Ee, Selman'ı yazacağım. Ee, Murat'ı siliyorum, Remzi'yi. Ee, bekleyin bir dakika beyler, bir dakika. Selman oyunda. Selim vardı. Selim Kalp ne bileyim öyle bir şey vardı. Neyse. Aynen Selim var. Ee, My World var. Bir dakika. Bekle, My World. Bir dakika. World S K Z. Bir dakika oğlum. Ee, sonra beyler Amine Su. Okey. Sonra Ha dur, Remzi'yi yazalım. Z Muratoğlu. Okey. Remzi seni yaz. Bekle Remzi'yi. Ee, bekle Murat. Okey. Ee, sonrasında Texwolf seni aldım kanka. F P S Texwolf bak şuradasın. Şuradasın bir dakika. Gördün mü? Bak. Buradasın kanka bak. Resul'ü de katıyoruz o zaman beyler. Resul. Bekle T M Resul yazayım. Resul T M. Okey. Ee, beyler başka kim vardı? Gol Quaresma. Gol bekle. Quaresma. X-Rayven dur. P C marka Huawei kanka. Doruk Foot seni de yazdım. X-Rayven dur kanka bir dakika. Evet beyler. C R yedi Ronaldo suyu C R yedi bekle. C R yedi Ronaldo. Adı ne bekle? Sü C R yedi. Okey. İkisini de yazdım. Efendim Tex Wolf. Ya yavaş modu açmayın beyler. Yavaş modu hem kapatın hem de yalnızca aboneler modunu açın beyler.
Efendim kanka tek git hadi. Efendim oğlum Tex Wolf. Ne oldu? Bir dakika aç, bir dakika beyler. Bir dakika açın. Arkadaşlar ee, bu arada şu an yayınımızda yirmi kişi var. Ee, Brawl Pass çekilişine katılmanız için arkadaşlar e, abone olup like atıp bir de yorumlara e, chat kısmına yani e, katıldım yazmanız gerek. Efendim Yiğit. Beyler e, çeki, çekilişi arkadaşlar e, yarın yapacağım. E, çünkü yani yap, yani bugün de yapabilirim. Ya, yapabilirim aslında arkadaşlar. E, yayından sonra arkadaşlar yapacağım. Yarın ya da bugün yapacağım arkadaşlar. Brawl Pass'i nasıl vereceğim kanka? Supercell e, Store'dan hediye gönder yerinden göndereceğim beyler. Amine Su seni yazdım. Ee, başka katılacaklar var mı beyler? Arkadaşlar yaparım ama ilk önce e, bir elli kişinin yüz kişinin katılması gerekiyor arkadaşlar. Ya Resul bak başlat başlat deme yeter. Başlatacağım evet. Birkaç kişinin daha katılması gerekiyor.
Başka kim katılacak beyler? Yeter artık. Birisi katılıyorsa. Bro, Brawl Stars çekilişi değil. Brawl Pass çekilişi. Ya oğlum dur. Merak etmeyin beyler, belki çıkar. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim tekrar. Evet beyler, artık e, sanırım başlayabiliriz belki. Ama arkadaşlar çok az kişi e, katıldı beyler. Bakın belki başka katılmak isteyenler de vardır. YouTube animasyon. Bekle animasyonu. Arkadaşlar ama katılmak için abone olup like atmanız gerek. Ve arkadaşlar e, katılmak isteyen birisi varsa yazabilir. E, artık ge- geç, geçmeme az kaldı arkadaşlar. Geçiyorum artık yavaş yavaş. E, çekiliş uygulamasına geçiyorum arkadaşlar. E, katılmak isteyenler tekrardan abone olup like atıp bir de yorumlara katıldım yazmanız yeterli. Resul bir de e, aboneler modunu bir dakikaya al. Ya, e, bir dakika kanka, bir dakika yap.
Bir dakikaya ayarla. Eymen yazayım. Eymen Gamer Shorts. Eymen. Arkadaşlar Eymen benim kankam bu arada. Onun kanalına abone olun. Biraz önce beni arayan. Onun kanalına abone olursanız sevinirim. E, Jirif bekle. Jirif adı ne şunun? E, J R J J F. Bekle. J R F. Bekle. Ne lan? J R J J F. Okey. Sonra beyler kim var? Evet arkadaşlar, son olarak abone olup like atmanız gerek arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için ve yorumlara katılmayı yazmanız gerek. Artık arkadaşlar e, katılmayanlar varsa e, yazsınlar. Katılmayan yoksa geçiyorum arkadaşlar artık. Yapılacak bir şey yok. Eymen sana vereceğim, bekle. Sana alırım ben. Arkadaşlar şu an güncel abonem kaç? Arkadaşlar benim şu an güncel abonem kaç?
Tamam. Remzi sen çıkamazsın, bir kere girdin. Ya o zaman Remzi'yi siliyorum, yeter daha. Ee, sabahtan beri yazıyor. Neden çıkıyor anlamadım ama. Ee, nerede lan bu Remzi? Remzi burada. Remzi'yi siliyoruz. Ee, okey. Sonra geçelim. Beyler geçiyoruz artık. Ee, lan Instagram değil. Ee, bir dakika. Bir saniye beyler. YouTube çekilişi. Brawl Stars çekilişi Amine Su. O zaman Amine Su'yu çıkartıyorum beyler. Bağlı Brawl Stars hoş geldin. Aleykümselam. Şimdi beyler şöyle geçelim. Şöyle beyler ben bu e, arkadaşlar canlı yayını kapatmak zorundayım. E, onun için e, canlı yayını kapatacağım arkadaşlar. E, sonra e, bu e, canlı yayının e, linkini kopyalayacağım. Ondan sonra da arkadaşlar buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Onun için şimdilik çekilişi kapatıyorum arkadaşlar. Birazdan açacağım arkadaşlar. Çekiliş açıklanınca e, göstereceğim arkadaşlar buraya. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum. Bay bay.